Ona göre atacağım.
Aa, atsana bana.
Lamboya var ya kanka da.
Ne var oğlum, akşam mı çıkartacağız? BOĞAÇHAN Edits.
Hamza! Efendim? Niye siktin lan karımı? Oğlum niye siktin lan?
Bir sen kaldın tek başına bu evde.
Olsun Ramiz Bey. İşiniz var dedim, bekledim. Aşkınız var dedim, bekledim. Ben beklerim.
Harbi otuz iki bölüm bir şeyler oluyor.
Evet evet. Direkt lise Geldi.
Sarı bu arada.
Ne alaka oğlum?
Bağışlansın kulum dersin. Neler çektin sen bilirsin. Bana fırsat.
Burger King'den böyle bir patates aldık ama çok büyük. Bence bu ideal boyda ya.
Sakat eder.
Yarram var mısın yok musun? Orospu evladı var mısın yok musun? Ya lütfen amcık.
Ve Türk halkının tekrardan başı sağ olsun. Gerçekten bu acıyı en derinimizde hissettik. Vallahi çok mutluyum.
Vallahi.
İçinde Christian Baroni. Allah'ım direkten dönüyor.
O mal kim lan? Ne alakası?
Hep bir yanda bekledi anne baba. Sen beni anlayıp da kaçmadın ha. Gerçekten üzgün bu gözler.
Ah lan. Benzetiyorlardı bir yere.
Bir tık bana da bir ara sallıyorlardı.
Sakalı olan herkes.
Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman.
Amına koydum ne şey bana akıl veriyor. Sikkırına bak. on beş yaşında çocuk.
<laughs>
I don't clean, but let me cook. I don't cook.
Ya.
Yok yapmaz herhalde.
Benim videodaki şeyi aldı muhtemelen.
Bas gaza işte sana tas kafa, var mısın yok musun benimle bu yarışa?
Mito Şöyen Maymunu Ali Kundili Erzurum Havası mı?
Atar yapan herkese Abi o hiç aşık olmamış ki, nereden bilsin?
üç buçuk milyon mu?
Hiç anlatmadım sana o
Ya.
Daha çok hikayemiz vardı.
Ya.
Orada sen var.
Ya.
Dans desen var.
Ya bu oyun saçma bir oyundu bu arada ya.
Bu oyunu
Evet ya. Yo bitmiyor bunu.
Kanka.
Bitiren bir kişi var sadece.
Kardeşim.
Kardeş çok götürülü. Öyle oyunu. Bunları çok oynadım, hiç sıkıntı yok. Barışcan izleyicilebilir asla.
Kaç sene önceki lan bu?
Asla. Korkam, korkmam. Korkandan da korkmam.
Var Rıdvan abi. Sevgili şey evet. Furkan İto'yla e, Buse Hanım.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Boğaçan.
Barış abi Discord'una girip beni eklemiş.
Taşaktan yürüyemiyor. Ne taşaklı adam ya.
Tamam abi.
Nasıl nasıl güzel eyvah.
Burak
Olmuşuz gene güzel eyvah.
Mal bu çocuk, yemin ediyorum mal bu çocuk ya. Sıkıntılı abi, var mı bunun başka videosu?
Biliyorum lan Boğaçan ben de seni.
Bence yapıyor
Atayım mı abi yan geç?
Barışçı'ya özür dile mi? Çok işte söyledim ama ya, ya şu an bir şerefsizler. Ne mi uğraşacağım amına koyduklarıma bak. Bu, bu son video mu?
O demin izlediğimiz değil mi ya? Evet evet.
Farklı.
Nasıl ya?
Farklı olması lazım bu.
Okay, an an ananı sikeyim. Para in den Jeans, Muku macht den Beat und das ballert in den Streams. K K zwei, radikaler Style, ich hab
Bir şey yapılsın artık ya lütfen ya.
Oğlum iki F P S oynuyorum kasıyor bak bilgisayarım çökecek atma T N T'ni.
Böyle bir şey olamaz ya.
Şuna bak, yaptığım hareketlere bak ya. Yaptığım hareketlere bak, Allah kahretsin bu ne ya? iki F P S.
Hayır, tek Kemal banlansın.
Baba zaten yedim herhalde bana. No. Ya.
Bir şey gözükmedi değil mi?
Ne yapıyor oğlum bunlar? Akın mı bu?
Ben de benzettim ha. O mu?
Lan sen Kızılay mısın lan evladım? Akın bu.
Şimdi nereye bakıyorsun?
Ne kadar büyük bir dere ya.
O dere değil yalnız.
Türkiye servers be like.
La bu İngiliz mi la? La bu İngiliz değil la.
Sus.
Viper, where are you from?
Uh, I live in Belgium.
Dolar gönder bize. Ekonomi bok gibi.
Elif seni seviyorum.
Çok iyi.
Ah lan bu sahne.
Aga.
Ah lan.
Usta sen ne dedin? Ne dedim be Fatih?
G G Elif dedi usta.
Sıfada eşkal.
Ya şu videonun tamam var mı?
Yok abi. TikTok kesitler.
Dolar gönder bize. Ekonomi bok gibi.
Var, daha uzun hali var. Ben izledim de nerede bilmiyorum şu an. TikTok'ta var abi.
Elif seni seviyorum.
Ah ulan. Ah ulan Elif. Ah ulan.
Usta sen ne dedin? Ne dedim be Fatih?
Ulan be.
Usta.
Ya kesin var. Net söylüyorum var. Vallahi izliyorlar bizi. Mallar ne yapıyor acaba diyorlar. Yemin ediyorum.
Yine şeye giriyoruz galiba.
Elon Musk da bunlardan bir tanesi kardeşim. Bu Elon Musk var ya. Kesin onlardan. Gelecekler böyle dünyaya. Elon Musk diyecek o kardeşim selamünaleyküm, sarılacaklar birbirlerine, alın diyecekler bunları. Allah
Sonra
Abi, abi hoş geldin.
olacak. Abi hoş geldin diyecekler. Bu Elon Musk normal bir insan olamaz kardeşim çünkü.
Burası Bağcılar cehennem.
Ne alakası var abi?
Gitmeden elimi öpme.
beş dakika yok bana ya. Dakikada çaldırıyor, neden beni engellemiş? Sikeyim ananı ya. Aa, bıktım amına koyduğum şişkosundan, yeter bak, ben normal şişkoları severim. Eskiden de ben de şişkoydum da şişkolardan nefret ettirdin bana ya. Ya bıktım amına koyayım ya. Arıyor taciz ediyor. Orospu çocuğu neden bana bir de bana küfür ediyor haklıymış gibi ya.
Evet arkadaşım.
Evet hocam. Hadi.
Seyirci kalkmış bu soğuk havada, Trafikte huzurlarına gelmiş.
evet.
Bakalım bizim salak ne hazırlamış.
Oo, bir şey mi sergileyeceksiniz?
Orospu çocukları!
Veli bilgilendirme sistemi mi?
Veli bilgilendirme sistemi mi? Lan önce bir öğrenciyi bilgilendir koyayım. Yıllarca okul okudum lan. Bir çıktım hiçbir şey bilmiyorum koyayım. Hiçbir şey yok, sıfır. İlkokul bire başlıyorsun. Kurdele takıyorlar. Kurdele takmış burama böyle. Ne yaptı? Okumayı öğrendi. Yazmayı öğrendi, bir kurdele daha. Gelin arabası gibi gezdik ilkokulda böyle. Her tarafımızda kurdeleler. Açılışı var onun üçüncü sınıfta. Gelip kesiyorlar falan, öğrendim hakikaten. İlkokulda bana öğret...
Ya.
Ya hayır ya.
Of.
Arkadaşlar bakar mısınız? Bu çocuk baba oluyor.
Ne alaka lan?
Anne, anne, üstümde North Face var. Anne, anne, anne.
Bu ne?
Güzel o. Mami, mami, mami. Oy.
Oo beyler, bende büyük bir şey var.
Ne?
Ne? Hazır mısınız?
Oğlum o ne?
<laughs> Aynen aynen. Sasuke öyle taklidi yapmak Sasuke. Ne bu? Gözünüzü boyamış oğlum sizin bu ünlülük hayatı. Yemin ediyorum biz sıkıldıkça bu işte siz ünlü olmak istiyorsunuz. Alın tamam, en iyi ünlü sizsiniz. Ama kimse on yaş kendinden dokuz yaş sekiz yaş küçük bir çocuğun kafasında şişe kıramaz. Bak, bir şişe kıramazsın kardeşim sen. Böyle bir dünya yok. Bu çocuklar benim çocuklarım.
Nereye kaçıyor saçı? Yapmayın Allah aşkına bu maçı. Saçı sarı
Aptal diyormuş.
Çocuklar bu ne ya? Sınıf ceset gibi kokuyor ya. Hocam Mehmet arkada kuru fasulye yiyor. Mehmet oğlum sen niye sınıfa kuru fasulye getiriyorsun? Milletin canı çeker, kokar. Benim canım çekti. Çabuk dışarı çıkar şunu ya.
Ne lan bu?
Hocam o zaman Ahmet'i de çıkaralım.
Ben ne alaka ya?
Benim canım da seni çekiyor Ahmet.
<laughs> Tam Oğuz yazmış onu. Mami Ramazan ayında gidiyor.
Jilet artık yok kardeş. Ben varım.
Mami Ramazan'da bizimle. Ne o? Abim ne yazmış?
Mami intihar ettirirsen ölene kadar bir yer.
<laughs> Nasıl yani? Nasıl yani? Nasıl yani abi? Ne alakası var ya?